Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. beş bin beş yüz metrekare. Burada çok güzel bir tane e, zeytinlik var. Ceviz ağaçları var içinde. Aracımıza geldik. Park yeri bile var. Hemen bakın yolumuz burası. Hemen yoldan içeri girdiğimizde zeytinimiz arka tarafta kalıyor. Kavak ağaçları var. beş bin beş yüz metrekare. Şimdi size onu tanıtmak istiyorum. Bakın çok bakımları zamanında yapmış. Seneye diyor daha çok verim alacağım. Daha büyük verim alacağım diyor. Ceviz ağacının gölgesi gibi yok. Hava çok sıcak. Bakın. Şimdi bayağı bir e, zeytinler kötü durumdaydı. Bayağı bakım yaptı. İlaçlarını zamanında attı. Bir şekilde burayı bayağı bir düzene soktu. Tertemiz olmuş. Yolunu yapmış, köprüsünü yapmış. Bakın köyün son evleri buradan görünüyor. Köye yaklaşık üç yüz metre civarında bir yerimiz burası. Sınırları belli. Bakın zeytinler gayet bakımlı. Ama diyor bu sene çok bakım yaptım. Seneye diyor çok zeytin almayı düşünüyorum diyor. Otları biçilmiş. Tertemiz olmuş. yüz dokuz tane zeytin ağacı var. Zeytinler yaklaşık yirmi beş otuz senelik. on dokuz tane ceviz ağacımız var içinde. Bayağı büyük, büyük cevizleri var. Bakın.
Cevizlerimiz çok büyük. Çok güzel olmuşlar. altı tane incir ağacımız var. Bir tane de armut ağacımız var. Ulaşımı çok kolay. on on beş dakikada Gönen'desiniz. Buradan Çanakkale Bursa yolu da yani bir kilometre, en fazla bu tarlamızdan iki kilometredir. Yani Çanakkale Bursa yoluna da çok yakın bir yerimiz burası. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size yerin durumunu ve konumunu Ender kardeş gösterecek. Denize yakın, beş dakikada denizdesiniz. Bakın zeytinlerimiz yine var üzerinde. Ama seneye daha çok diyor verim alacağız. Bakımlarını yapıyoruz iki üç yıldan beri diyor. Burası böyle de güzel konumda bir yerimiz burası. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız ise altta yazıyor. Bandırma'ya gitmek isterseniz yirmi dakikada Bandırma'dasınız. Biga'ya gitmek isterseniz de yirmi dakikada, yirmi beş dakikada en fazla Biga'dasınız. Gönen, Bandırma ve Biga ortasında bir yerimiz burası. Tatlı bir meylimiz var. Yolu var. Özel aracınızla bile içine kadar girebiliyorsunuz. Ben de böyle güzel bir yer istiyorum. Ben de Gönen'e, köye yakın, Gönen'e yakın olsun. Ulaşımı kolay olsun. Hemen ulaşımı çok kolay. Asfalttan elli metre içeri girdiğinizde, yüz metre içeri girdiğinizde hemen kendi tarlanıza girebiliyorsunuz. Ben de böyle güzel bir yer istiyorum diyenler lütfen bizimle iletişime geçsinler. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza, kıymetli takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.